Merhaba arkadaşlar, yirmi Ocak Cumartesi günü Güney Afrika Turffontein'dayız. Orada on koşu koşulacak olsa da T C K yedisini aldı. Birinci koşuyla yedili plase ve birinci üçlü ganyan başlayacak. bin metre mesafeli üç yaşlı tayların şartlı koşusu. Burada iki tay hariç diğerleri hepsi koştu. beş ve sekiz ilk kez koşacak. Burada evet dört numarada yarıştan çıktı şu anda, kesin dört numara koşmayacak. Performanslarına baktığımda oldukça birbirine yakın dereceleri var. Bir numara tabii kazandı. Bir tık derecesi iyi olsa da koşu olarak diğerlerini daha çok beğendim. altı numaralı Pistol Pete çok güzel kazandı. Beyaz bayrak ayna yaptı ve muhtemelen bunların önümüzdeki zamanlarda grup yarışlarda göreceğiz diye düşünüyorum. Potansiyeli yüksek taylar. altı numara favorim oldu. Sonra bir numaralı Simple Majestic, iki numaralı Downtown From Senton ve ilk kez koşacak olan beş numaralı Master Forester yine şanslı olacaktır. Yedili plase için tabi altı iki bir yeterli olacağını düşünüyorum. Birbirlerine çok yakın performans sergilediler. E, fotoda biteceğini düşünüyorum birinci koşunun. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak. Turffontein'da bin yüz altmış metre mesafeli şartlı koşuda altı at birincilik mücadelesi verecek. Burada iki at değerlendirmemi aldım. Bunların ilki üç numaralı The Africa House Matsunyane ile benim favorim oldu ki Matsunyane'ye özellikle baktığımızda kazanma oranı yüzde sekizlerde ama bu sezon bu pistte kazanma oranı yüzde on beşe yükseltti. E, bu pisti seviyor Matsunyane ile kazanmaya yakın. Rakip olarak da Gavin Lerena idaresindeki iki numaralı Time of Orchid diyeceğim. Daha zorlu gruplarda koştu. E, son yarışında kazandı. Altılı ganyan ilk ayağında üç ve iki. E, şanslı gördüğüm safkanlar yedili plase içinde iki numara tek diyorum. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı dişilere ait maiden koşu iki bin metre mesafeli koşuda dokuz kısrak ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada da iki at değerlendirmemi aldım. İlki Calvin Habib idaresindeki sekiz numaralı Crimson Forest özellikle son iki yarışında e, bayağı iyi bir performans sergiledi. Bugün için kazanmaya yakın. Yanına önereceğim e, safkanda e, altı numaralı Crystal Maiden olacak ki tüm yarışlarını beş e, yarışında bugünkü jokey Gavin Lerena ile koştu. Atı çok iyi tanıyor. Üçüncü koşuda şans verdiğim atlar sekiz ve altı, yedili plase için sekiz tek.
Dördüncü koşu maiden koşu, iki bin metre mesafeli koşuda on atı izleyeceğiz. Burada da iki at değerlendirmemi aldım. üç numaraya baktığımızda tabii üç kez koştu ve üç yarışında fotoda kaybetti. Yani üçüncü olmasına rağmen üç yarışında da fotoda kaybetti. Bir Galileo torunu uzun mesafeye de yatkın. Keza altı numarada uzun mesafeye yatkın ama şablonuma yazmadım. Son yarışını da e, buradaki rakipleriyle birlikte e, sekiz ve dokuzla birlikte koştu. Aslında dokuzla e, fotoya aynı anda girdi, yani üçüncü ve dördüncü oldular ama dokuz da çok iyi koştu. Kuponunda yeri olanlara dokuz numarayı da yazabilir. Ben e, üç ile yediyi yazdım ki favorim yedi numara e, To The Rescue. E, son yarışını o da buradaki rakibi bir numaranın e, gerisinde bitirmiş olsa da biraz kötü koşturuldu. Bugün üstünde Gavin Lerena var. E, daha iyi koşacaktır ve yarışı kazanmaya yakın yedi numara. Ondan sonra üç numaralı e, Tandı Playa diyorum. Dördüncü koşuda şans verdiğim atlar yedi, üç, üç, yedi. E, dediğim gibi yedi biraz ön planda. Yeri olanlara dokuzu da öneririm yani. Beşinci koşu bin metre mesafeli bir sprint koşusu. Toplam on at birincilik mücadelesi verecek. dört ve dokuz numaralı atlar da ekürü olarak yarışa katılıyor. Ben de dört numarayla başlayacağım. Ekürlerden dört numaralı Alulas Star. Yarışı kazanmaya yakın ki bugüne kadar yirmi dört kez koştu. altı birinciliği var. Tüm koşularında bugünkü jokey ile koştu. Yani atı çok iyi tanıyor jokey. dört numara favorim. altı numaralı Magic Tatto Kumalo ile ikinci tercihimde öneriyorum. Son olarak da Muziyeni idaresindeki sekiz numaralı e, Ipico diyeceğim. E, ki baktığımızda aslında burada e, on numara e, S Vision e, ekürüsünün atlarını hep e, Müziyeni biniyordu ama herhalde anlaşamadılar. E, bugün bakıyorum üç dört tane atı var ekürünün e, ama Müziyeni yok, yok üstünde. Beşinci koşudaki sıralamamda dört, altı ve sekiz oldu diyelim. E, yedili plase için dört numara tek. E, bir önceki ayakta da yedili plase için yedi numara tek diyorum. Altıncı koşuya geldiğimizde bin yüz altmış metre mesafeli handikap koşuda on atı izleyeceğiz. Zor bir koşu, performanslar birbirine çok yakın. iki numara biraz ön planda veriliyor. yüz beş gün arası olan iki numara. Bilemiyorum, ben biraz fazla at yazdım. Yedili plase için de hepsi diyorum zaten. Yani yedili plasede beş tane tekim var. Son ayakta da iki atla geçtim. Burada hepsi diyorum, karışık geldi bana. iki numara kazanırsa da şaşırmam. Sıra numarasına göre bir numaralı Silver Tudor, iki numaralı Mike's Dream, üç numaralı e, What a Tiger, dört numaralı Dreamland, altı numaralı Empress Sand, sekiz numaralı King of Venus yaklaşık bir ay aradan sonra çıkıp kazandı. Son olarak da dokuz numaralı Vegas e, High Rise e, yine sürprize öneriyorum. Jockey tabii kazanma oranı düşük bir jokey ama sürpriz olabilir dediğim gibi altıncı koşuda bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz eşit şanslı olarak gördüğüm atlar. yedinci ve son koşu on altı yirmide başlayacak. Dişilere ait listed koşu bin yüz altmış metre mesafeli koşuda on bir kısrak birincilik mücadelesi verecek. Burada iki ve üç numaralı kısraklar çok ön planda. Ben de iki numaralı e, Troppo Veloce'la başlayacağım. Kumalo idaresindeki iki numara benim de favorim. Sonra üç numaralı e, Kulien Blue Matsunyane ile. dört numaralı One Field Swap muhakkak yazın diyeceğim bir safkan, e, oldukça iyi bir performans sergiledi. E, bunların yanına iki tane de sürpriz, hatta bomba önereceğim. Bunlar on numaralı Hilary Step, e, derece olarak oldukça iyi bir dereceyle kazandı. Diğeri de on bir numaralı Love Tap. E, yani çok zor bir koşuyu kazandı. E, iyi bir antrenörü var. Bu ikisi tabii son yarışlarında Maiden'dan çıktı. Yani Maiden'dan çıktıktan sonra listed koşuda kazanmak kolay değil. Tabii açık yarış atı olmak istiyorlarsa, öyle bir tabii potansiyelleri varsa bugün de kazanmaları lazım. Her yarışa kazanmak için çıkarlar. Dolayısıyla sürpriz yapabilirler diye, diye düşünüyorum on ve on bir. Son koşudaki sıralamam iki, üç, dört, on ve on bir. Yedili plase içinde üç ve dört diyorum son koşuda arkadaşlar. Bir önceki koşuda hepsi demiştim. Değerlendirmelerimi de bitirmiş oldum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.